2010 yılında bir firmaya girdim, atölye gibi bir yere girdim, çalışıyordum, hem okuyordum. Aileme bakmak zorundaydım, hani durumumuz kritikti, hani çalışamıyor edemiyorduk falan. Mecburen hem okuyup hem çalışmam lazımdı, aileme yardımcı oluyordum. Bu esnada 3 ay 4 ay gibi süre çalıştım. Ondan sonra beni makineye verdiler. Çalışırken elimi kaybettim. Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yattım, tedavi gördüm. Klarnet bende nasıl geçti? Ben ünlü klarnetçileri çok dinliyorum. Hüsnü Şenlendirici falan çok dinliyordum. Serkan Çağrı'yı falan. Kaza geçirdiğimde bırakmıştım. Bayağı bir süre çalmadım. Yani çalmak istedim, tek elle çalamadığım için sıkıntı yaşadım psikolojik olaylarla ilgili. Ondan sonra hani tekrar İçimden çalmak geldi hani, dedim ben bu klarneti bırakmak istemiyorum, hani içimden geliyor çünkü müzik. Dedim hani bunu çalmam lazım benim bir şekilde. Yavaş yavaş çala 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 bir de sağ solundaki çevrelerden müzikle ilgilenen arkadaşlar vardı. Onları görünce daha çok arttı hevesi müziğe karşı. Ondan sonra işte böyle bir iki parça çalayım derken Hüsnü Şendirici dinledim, Serkan Çağrı'yı falan. Biraz dinledim, öyle dinledim, böyle dinledim derken baktım hani zaten daha önce çalıyordum, kaza geçirdim bırakmıştım zaten. Hani dedim bana bu engel olamaz hani. Engelliyim ama dedim ben bu işin üstesinden gelirim falan dedim kendi kendime. Dedim klarneti bırakmamam lazım. Ondan sonra başladım yavaş yavaş çalmaya, bayağı bir süremi aldı. Hala da zorlanıyorum çalarken. Ama Allah'ıma şükürler olsun. Hani müziğe bırakamıyorum. Elimden geldiği kadar uğraşıyorum. Arkadaşlarıma örnek oluyorum. Klarnet çalan arkadaşlarımıza. Ben ufak yaştan beri çaldığım için zaten bizim geleneksel zaten çoğu millet klarnet çalıyor bize, biliyorsunuz zaten müzisyen insanlar var. Hani şey yapamadım. Klarneti bıraktım. Bayağı bir çalmamıştım. Sonradan kendim dedim ben bu klarneti çalmam lazım. Hani yavaş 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 çala çala bir bu elimle zaten kolumla iki tane ses alttan kullanabiliyorum. Geliştirdim kendimi. Üstteki sesleri de şimdi sesleri bildiğim için benim için sıkıntı olmuyor. Yani bu şekilde kendimi geliştirdim. Daha çok çalıştım. Klarnetin üstüne bayağı bir düştüm. Zaman geldi sabahlara kadar klarnet çaldım. Hani kendimi bu şekilde geliştirmek istedim. Hep klarnet işlerine, üflemeli aletlerle uğraştım. O esnada işte yani bayağı bir ilerlettim kendimi.